Şu parasızlığa bir çare bulmam lazım.
Çalış kazan abi, elini ayağını tutuyor. Bu nedir ya?
Oo, yük treninde şey var, benzin var ha. Patlatabiliyor.
Yük treninde benzin var.
Ha, benzin diyorum işte, yakıt şeyi var. Giden tren, ha, giden treni patlat.
Tanker.
Purchase light armor. Aldım, tamam. Benim cash çok az kalmış ya. O kadar beş yüz bin doları harcamışız Mehmet ya.
Hadi ya, ben iki yüz yirmi bin falan var ya.
iki yüz yirmi bak, adam tasarruflu abi.
Ha, yüz doksan yedi olmuş şu an.
Ben elbise melbise her şeyi aldığım için.
Ne yaptın? Vadeliye mi yatırdın?
Ya. <laughs> Aslında o da olacak biliyor musun? Borsa olacak. Şeydeki gibi, normal oyundaki gibi.
Herkes biliyor değil mi Survival'ı? Zahit biliyor musun sen?
Yok bilmiyor ama öğrenir.
Tamam.
Valla.
Ya dalga dalga adamlar geliyor. Her dalgaya da daha kuvvetleniyorlar Zeyt.
Ha. Okey, sorun değil ya.
Ama eee, şey yapmamız lazım. Yani cover almamız lazım.
Hı.
Kesin evet, o belli yerler var zaten.
Neredesiniz gençler, sizi göremiyorum.
Sağda.
Gölgeleriniz var. Ha, ön taraftaymışsınız.
Benim adam ağlayacak şimdi. Bir üzüntülü bakıyor ki.
Zahit pistolle gitmiş.
Hadi kolay gelsin bakalım.
iki yüz dolar iki yüz dolar. Aa, buradaki şeyi kaldırmışlar.
Neyi?
Niye? Ha, konten.
Abi herkes buradakinin arkasına gidiyor. Ha yok lan, şuradaymış. Aha, epic fail.
<laughs>
<laughs>
Bir an bir korktum.
Buraya, buraya mı yap? Ha.
Abi burası çok iyi. Bir de şu arkada var bak şurada. Ha, yani senin durduğun yerde şurada bak Zahit. Burası. Şunun arkası da iyi.
Hmm.
Okey, şurada durayım ben.
Aha. Tamam. Ben de şuraya gireyim bari. Yurdumdan kovdu beni.
Bu arada ortada, ortadaki Rambo kim?
Ha?
Abi evet, ortada çok
Servet abi galiba.
Kim olabilir?
ortada çok.
Kim başka tanıyorsun?
<laughs>
Ki başka kimi tanıyorsun?
Muhaha.
Yalnız
Etraftan silah ve zırh alın.
Arkadan çıkıyor ama.
göbekli kel bir adam lan bu. Max Payne gibi.
<laughs> Kıyamıyorum vurmaya da.
Yani bizim Haydar Usta'nın aynısı bu. Dönerci Usta'nın <laughs> dönerci Haydar Usta.
Doğrultmacı.
Ne?
<laughs>
Doğrultmacı mı?
Aha.
He, var öyle bir şey. <laughs>
Kaporta doğrultmacı herhalde.
Aha.
Evet.
Üçüncü saniyede öldüm.
Hakikaten abi bu nedir ya? Kasaptan bozma herif.
Bunları böyle sokaktan toplamışlar ya, bırak. Hani.
<laughs> Bunlar da geliyor abi.
Zahit bak şurada.
Hadi millet seni sokaktan topluyor. Sen niye geliyorsun gerizekalı? İlk baştan bunları gönderiyorlar.
Hı.
Evet işte.
Ya Osmanlı şeyindeki gibi hani bir, bir kere daha konuşmuştum bunları.
He ya evet değil mi? Dejavu.
<laughs> Dejavu oldum. <laughs> Hakikaten.
Geliyorlar mı?
Dur ben armor alayım bir tane.
Şuradan silah, silah al istersen Zahit.
Nerede?
Ha bak sen şu yerdeki, şurada da var bir tane de neyse.
Bak gel şurada S M G var.
S M G.
S M G yeah. Yeah baby yeah.
Neredesin ha?
Aldım onu. Geliyorlar mı adamlar?
Daha gelmiyor galiba.
Çok ortalık yerdeyiz ama hadi hayırlısı.
Geldiler. Anam anam anam.
Allah. Ya.
O ne?
Serseriler ölün geberin.
Hepiniz gebereceksiniz dostum. Lanet olsun.
Allahu Akbar. <laughs>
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 Allah çok pis gaza geldim.
Allahu Ekber. Allah.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Oha çok lan.
Anam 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 anam.
Abi çok kalabalık değil mi?
Evet ya, hedef falan da alamıyorsun.
Bu kadar.
Anam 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 anam.
Yeni silah güzelmiş ya baya.
Hı?
Yeni silah çıktı da onu aldım ben.
Hı.
Abi minigun çok iyi ya, minigun.
Esnek ben.
Bu şey ya, Trevor'ın köylüleri bunlar.
Evet doğru söylüyorsun ha.
<laughs> Şive falan bildiğin
Trevor bunları gaza getir.
Hayır, arkanda, arkanda Zahit.
iğrenç hani. Şey şivesi, redneck şivesi gibi bir şivesileri var.
Onu vursana benim yerime.
Evet evet redneck, tam redneck bunlar. Yedi kaçıp be.
Redneck Rampage diye bir oyun vardı ya. <laughs> O aklıma geldi.
Oh geliyorlar.
Benim canım azaldı biraz. Ben biraz kaldım.
Aynen.
Of of of, öndekilere bak.
Abi yine bir sürü adam gel.
En yakın can şurada adamların yanında ama.
Evet, benim cana ihtiyacım var.
Abi üçüncü distance'da ya.
Cana ihtiyacım var.
Allah'ını. Of son anda ölüyordum vallaha.
Oh yeah.
Evet.
Helal.
Baby.
Ca- canımız yenileniyor mu bitirince yoksa aynı mı?
Yenileniyor.
Sana bir sürü... Öyle mi?
Ha can yenileniyor ama zırh gelmiyor. Aa yok lan, yenilenmiyormuş, pardon ya.
Yo, yenilendi yenilendi ya
Şurada can var, ben alıyorum.
Ben alacağım.
benim.
<laughs>
<laughs> Aldım.
Yenileniyor değil mi? İyice karıştı. Bildiğimi de unuttum.
Şurada silah var Zahit, istiyorsan al.
Alıyorum. Oo makine.
Bana zırh lazım, bana zırh lazım. Oradan kaybolma.
Bana bir zırh lazım. O da
Abi be- beraber
Bana bir zırh lazım.
gece.
takılalım da ayrı ayrı olunca çok çabuk vuruyorlar bizi.
Anam zırh nerede?
Bana bir zırh lazım. O da bu dalga lazım.
Tamam geliyor, geliyorlar, kaç, kaç.
Geliyor mu?
Geliyor.
Lan oğlum. Zırh nerede?
<gasps>
Zırh nerede?
Abo, abo burada.
Aa, uçağın üstüne çıktık artık hani.
O çok kalabalık geliyor.
O derece.
Uçağın yanında takılalım. Uçağın.
Uçağın yanında takılalım uçak.
Of manyak indirdim ha sniper'la herifi.
Allah'tan hani polis falan karışmıyor bu wave'lere.
<laughs> Karısı ortalık karışıyor.
Ha bir, bir o gel.
Vallahi pol- polis manyak zaten hani bildiğin hani uçarak falan geliyor.
Evet polisleri bayağı agresif oyunun ya.
Hangi manyak tasarladıysa o yapay zekayı. Nasıl bir şikayet aldırarsa Burak hani geçmiş oyunlardan.
Evet dörttekiler çok kötü falan diyorlardı.
Ha.
Ben dördü çok oynamadım o yüzden yorum yapamayacağım.
Şuradan araba geliyor.
Abi arabaları indirmek çok zevkli oluyor ya. Buraya gelmeden indirirsek iyi olur onu.
Öyle mi? Hmm, peki.
Değil mi?
Aha.
Geliyorlar.
Aha bir tane daha geliyor.
O da mı şey? Tam şey gibiyiz ha.
Ne? Tam çete abi işte.
Aynen. Oh arkada var ya çok pis birikmiş yalnız.
O lafı söylemeyecektin Johnny.
Senin yanın. Aa, öldüm. Lanet.
Patronu çok kızdırdı.
Teammate Diet silahını alalım. Alamıyorum silah.
<laughs>
Abi şuraya bir tane sticky bomb.
Hı.
Herifler.
Oha. Sen mi attın o bombayı?
Ee, sticky'yi ben attım.
Şu an sizi izliyorum.
Sen doğamıyor mu ya?
Aa.
Niye?
Sanırsam bitince doğacağım.
Tamam.
Wave bitince doğuyor ya.
Hazıra konuyor abi adam. Ne uğraşacak?
Tabi.
Vallahi ya. Hadi destekliyorum hadi.
Siz halledin.
Hadi lan hadi.
Destekleyin beni.
Aa yağmur yağdırdı adam.
Aba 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 öleceğim öleceğim.
O çölde yağmur bu kadar bereketli olduğumuzu da bilmiyordum.
Abi bu üçüncü wave için biraz ağır olmadı mı ya?
Bence de.
Değil mi? Allah bana kim sıkıyor ya?
Bunun onunla nasıl geleceğiz onu düşünüyorum şimdi.
Kaç wave'di bu?
on.
Maşallah.
<laughs>
Hı.
Abi son bir tane kalırsa filan çabuk öldürmeyin.
Bitti mi?
Etrafta camman alın.
Galiba çabuk öldürdüm.
Çünkü ha yani şey için diyorum. Etrafta ihtiyacımızı giderip ondan sonra sonuncuyu öldürmek.
Üç, hep arkadayım, hep arkadayım ya.
<laughs> Alışacaksın.
<laughs>
Arap bizi yavaşlatıyor.
<laughs>
<laughs>
Bir şey yapmamız lazım.
Araba indirin.
Canları aldım da ben almıyorum canları çünkü. Benim canım full.
Anam çok pis bir yere girdim ben ya.
Tamam sanırım.
Of buraya girmeyeydim iyiydi. Bari şu tepesine çıkayım dur.
Geldiler, geldiler.
Oo, oo geldi geldi. Zahit gel.
Of, beni sıkıştırma beni.
Zahit gel. Biz burada olacağız sana.
Abi ben yukarıda çok güzel bir noktaya çıktım.
Aa, silah gözükmüyor bende.
Ha, ama şey diyor.
Aa, bir silah aldım da.
Ayrıldın diyor.
Burası, burası temiz, tamam, burada şey yapabiliriz. Burada korunabiliriz.
Helal olsun be.
Gençler gençler beni koruyun gençler.
Neredesin abi?
Çok geliyorlar.
Ne oluyor lan?
Ee, ye
Aa duvarın içinden geçti benim adam.
Evet. Olağanüstü şeylere hoş geldiniz.
Oh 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 oh.
Abi benim adam wallhack yaptı kendi kendine.
Yapabilir. Mümkündür.
Ya çok yağmur yağıyor, ben içeri giriyorum ya. Adam zatürreden ölecek. Şeyden, çatışmadan değil.
<laughs> Olabilir.
Zahit nereye kaçtı?
Buradayım ya. Soldan geliyorlar. Soldan bir dalga geliyor. Oo bayağı geliyor.
Aa öldüm. Adamın dibine girersen olacağı budur.
Hala.
Aa ben de öldüm.
Ben de öldüm.
Aa, hayır.
Yapmayın vallahi mı?
Vurmayın, vurmayın.
Hepimiz öldük.
Vurmayın.
<laughs> Beni nerede vurdular onu bilmiyorum, ben kaçıyordum.
Kaldı. Aa en iyimiz kalmış, tamam. <laughs>
Allah'ım.
Allahu Ekber. Zahit bombaları kendine bağla.
Sana ben...
Helikopter gelmiş. Helikopter gelmiş.
Zahit bombaları kendine bağla.
<laughs> Elimizden
Helikopter mi vurmuş lan bizi?
<laughs>
iyi güvenimizi boşa çıkarmadın lan.
Yani hani en azından
<laughs>
Yok ya burada dört ev yaptık da.
dayandı. En azından dayandı.
Neyse bak, elim para görsün.
Oo kim? Hmm, değil mi?
<laughs>
O ne lan? La göbekli adamlar bana, garip garip adamlar bana saldırıyorlar. Geri zekalılar. Neyelerine güvenin? Oğlum.
Lan siz kimsiniz la?
Öldürdüler ya, iyi mi?
Siz kimsiniz oğlum?
Siz kime bulaştığınızdan haberiniz yok oğlum.
Bir de öyle bir şey var değil mi kavgalarda?
He.
<laughs>
Sen bittin oğlum, sen bittin.
<laughs> Bittin lan,
Sen benim
Öyle
bittin.
kim olduğumu biliyor musun?
sümükleri akar ağlayarak böyle dayağı yer onu. Sen bittin oğlum, sen bittin. Bütün mahalleyi toplayacağım lan.
Sonuç bir posta daha. <laughs>
<laughs>
Aynen.
Başlatıyorum abi.
Şey yaptınız mı siz? Kurdunuz mu?
Ha şimdi kuruyorum.
Bak.
Invite etmedin değil mi daha?
Yok daha şimdi benimki giriyor.
Ya bu Simeon da ne aç gözü ne vampir bir insan ya.
<laughs> Ne pis bir adam çıktı ya.
Allah'ım ya, dört tane dört tane araba istemiş lan benden.
beş dakikada bir araba istiyoruz.
Mesaj göndermiş. Şu arabaları getir. İstediği arabalar da öyle kolay bulunan arabalar da değil ha. Manyak mı? Hasta mı? Bana şu arabaları getir. Oldu canım.
Gönderdim.
Hı?
Gönderdim.
Gön evet geldi. Şuraya basılı tutup hızlıca seçelim.
Seçtim ben.
Ben de hemen seçeceğim.
O araba seçimi parayla mı? Ara- <laughs> Arabaya da para vermiyor.
Yok.
E yani Zeyd sen de sen de ettin ya yani.
<laughs> Allah'tan bedava.
Hani.
Ya bir gece bir, bir, bir gece oturacağım böyle bir <laughs> yüz bin iki yüz bin kasacağım böyle görevler.
<laughs>
Ya hakikaten zor ya. Ama böyle aynı çeteyle görev falan yaparsan daha çok para kazanıyorsun.
Hmm.
Ben kabul ettim şimdi.
Ben geldim.
Yalnız senin kısaltma çok güzel olmuş ya şey Burak. Kanalı kısaltması.
Şey mi? Kanal.
Ha.
Evet o iyi iyi oturdu abi ya.
İ- İlginç ha, değil mi?
Ben artık zaten evli bir oyuncuyu kullanmıyorum. Her yerde EVO'yu kullanmaya çalışıyorum. Her yerde. Yani o bir marka gibi otursun diye.
Benim de zenci. <laughs>
<laughs> Zenci.
Bir de beyaz zenciler mi ne abi senin değil mi?
Ha.
Öyle bir şey.
Beyaz zenciler. Birlikte kurmuştuk onu. <laughs> Borsi'de.
Ha, bu.
Neden zenci abi? <laughs> Ben onu merak ettim.
Ya bir gün reklam gördüm de beyaz zenciler geliyor diye. <laughs> Dedim oradan koyayım ben.
He.
Beyaz zenciler geliyor. Şey, Beyazlar Beceremez diye bir film vardı ya.
<laughs>
Bu aklıma geldi beyaz zenciler deyince.
Şey, White Man Can't Jump diye bir şey vardı galiba.
Aha, evet evet.
Yani zıplayama. Değil mi? Basketçi. Sultan diye araba var ya.
<laughs>
Hürrem Sultan.
Ben aa, bin dolar koyuyorum.
Oo, şu an. Bin dolar mı?
Herkes kendine bassın.
Vay, para koyamam. <laughs>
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 Bu şey dört e, böyle bir kavşak düşünün sekiz şeklinde. E, aynı atlamalı falan böyle e, birisi sağdan giderken birisi soldan gidiyor olabiliyor.
Hı hı.
Onun için böyle karşı karşıya falan geliyorsun. Çok güzel bir e, parkur. Hiçbir bok anlamadınız değil mi abi? Ben öyle bir anlattım ki.
<laughs>
Hiç...
Biz sadece şey e, evet
<laughs>
Evet, iyiymiş.
e,
Ya şey değil mi hani e, yarış var ama yarışı kestirme yolları da mı var, zıplaya hoplaya gidelim.
Yok yok. Yani hep böyle aynı yerde dönüyorsun.
Hı.
Bir de kesişimleri var aynı parkurun. O yüzden he yani evet evet.
Ha, he. Hot Wheels gibi.
Ya neyse.
ben öyle bir ben öyle bir çakallık yaptım ki hepinize oynadım.
<laughs> Ben anlatamadım.
Hepinizin üzerine.
O en güzeli riski yaymış abi, adam portföy oluşturuyor.
<laughs>
Evet, sonuç olarak ben kazanacağım için paranız bana gelecek.
Bir dakika, ben önce bir üstünü açtım arabamın. Bir bekleyin.
Aç abi.
Hemen başlamayın.
Aç da.
Abi aerodinamiğini bozuyorsun ama bak arabanın.
Bir dakika, bir dakika, başlamayın, başlamayın. Başlamayın. Başlama, başlama, <laughs> başlama.
Ha, başlamayın pardon.
<laughs>
Tamam.
Dur stack sıraya koyalım da.
Tamam mı? Gel abi gel gel.
Ha.
Açtın mı?
Biraz geriye gidelim, hızlanalım.
Açmış. Açmış, kaçalım. <laughs>
Hadi üç, iki, bir hadi abi yürü.
Hadi.
Servet abi. <laughs>
<laughs> Yakalarız biz onu.
<laughs>
<laughs>
Yakalarsınız canım.
Lan benimki hızı Allah son anda.
Ha. Tamam.
Allah, el freni yaptık. El freni mahvetti olayı.
Oo.
Abi zor döndüm.
Aa!
Çok <laughs> Allah ben de şey checkpoint kaçırdım ya.
<laughs> Zayıftı.
En nefret ettiğim şey şu ya.
Lan wrong way'e gidiyorum.
Ne?
Wrong way oldum.
Wrong way. Oraya.
İlla iç, içinde mi?
Oha, bildiğiniz şeye çarptım ya. <laughs> Trafik lambasına çarptım.
Şuradan geçmem lazım.
Abi benimki de yarım saat sürdü yüklemesi ya. Tekrar yüklemesi.
Aha, araba araba araba.
Şey, internet kötüyse bazen yapıyor onu.
Ama büyük haksızlık.
<laughs>
<laughs> Beceremeyince zaten ya internete.
Öyle olacak, böyle olacak.
Ya, ya kumandaya.
Osman.
<laughs>
Abi ya.
Ne oldu lan? Onu bir izlemek istiyorum abi, orada olanları.
Of. Of, tamam. Tamam, onu kesinlikle kesinlikle yapacağım.
Sait çok güzel.
Koyacağım onu.
Geliyorum, bekleyin bekleyin geliyorum.
Bildiğin yani yani.
Azıcık oyalanın lan ne olur.
Hayır.
Ya ne yapıyoruz Yiğit? Ne yapıyoruz Yiğit?
Çekilsene tabii, çekil.
Ya sen beni ez ez, ondan sonra çekil Servet abi.
Allah. Gençler ne oluyor burada? Ama güzel değil mi parkur?
Güzel.
Bana kim çarptı az önce?
Çarptı. <laughs>
Pardon. Aa!
<laughs> Zeyt zannettim, pardon.
Abi,
Zeyt zannettim. Zeyt zannettim.
Demek bana öyle yapacaktın Servet abi.
abi Allah kahretmesin ya.
Zeyt zannettim.
Yeterli hızlı ulaşamadım ya.
Araba çok ağır arabam ya. Keşke bu araba almasaydım.
Zeyt zannettim, kusura bakma.
Olsun olsun abi.
<laughs> Zeyt zannettim. <laughs>
Sen herkese abi.
En arkadaki kim?
Ben.
Tamam ben yavaşlayayım.
Kim bana doğru geliyor? Kim bana doğru geliyor?
Azıcık.
Zeyt zannettim. Zeyt zannettim.
Zaten o mu abi?
<laughs> Ama sen seyredince daha çok güleceksin. Onu niye dediğimi.
Biri,
Valla merak ettim hakikaten.
biri tamponu bırakmış.
Bu, bunun da güzelliği bu yani. Hani herkesin gözünden ayrıca izlemek yine ayrı bir keyif olabilir yani.
Ya zaten ben bir playlist oluşturacağım. Hani bu Grand Theft Auto Online tamamen bitirdiğimiz zaman hepinizin videosunu o playlist'e ekleyeceğim.
Aa doğru.
Arkadaşlar teker teker izlesinler işte.
Çok mantıklı abi. Doğru söylüyorsun.
Ben öyle bir playlist oluşturacağım. Yani G T A Online sadece kendi videolarımı değil de sizin videolarınızı da koymayı planlıyorum. İnsanlar oradan izlesinler. Bazı arkadaşlar şey yapıyor. Ee, o daha bir profesyonel bir iş.
Aa, point
<laughs>
iki üç videoyu
kaçırdım.
Abi, abi biz burada savaşıyoruz da.
birleştiriyor.
<laughs> Çok pardon.
iki üç videoyu birleştiriyor. Hani e, farklı gözden aynı video ama evet.
He. Evet, o da enteresan. O meşakkatli ama işte.
Yani.
Ya onlar
O bayağı bir sürüyor ya onun şeyi, editi.
Sait gel buraya. Bırak beni.
Sadece G T A Online'da değil de başka oyunlarda yaparız inşallah.
Gel buraya.
Bu tür şeyler.
İnşallah. Birinci kim?
Kim olabilir?
Servet abi gel.
Bu kadar rahat mı?
Kim olabilir? Kim olabilir?
Hep Mehmet'in kindarlığı yüzünden geride
En çok kimin çenesi
Ben
kaldım.
açık falan.
ne yaptım ya?
<laughs> En çok kim ötüyor falan.
Sait.
Allah abi kırmızı şeye çarptım ya havada.
Ha onu, o bana da oldu, o bana da oldu.
Işığa çarptım ya.
Uçacağım diye.
iki bin on beşte görüşürüz.
Lan! Abi.
<laughs> Zaid yaptı değil mi?
Bitirdim ben.
Abi Zaid sandım ya, Zaid sandım. Allah son anda son.
Herkes İkinci bitirdim.
Bırak ya bırak. Ben de ikinci bitirecektim, arabanın şeyi şaştı ya.
Bana para geliyor mu? Oo baya baya geldi para.
Ne yapıyor lan benim adam?
Kaç para geldi?
Hiçbir şey yapmıyor ya böyle bakıyor ya. Lan ne oldu acaba? Birinci mi oldum? Ne oldum falan.
<laughs> Beyaz zenciler diye aldı.
Çalışmamışsa abi.
<laughs>